Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu video kanalında görev yapan kıdemli bir gazeteci olarak zaman zaman görevimin hafızaları tazelemek olduğuna da inanıyorum. Çünkü sonuç itibariyle herkes uzmanlık konusu içinde yaşıyor. Yani bir Ukrayna Savaşı'nın nereden patlak verdiğini, nasıl geliştiğini, ne olduğunu, ne bittiğini herkesin bilmek zorunda değil. Yani hatta hiç bilmek de zorunda değil. Sadece bilgi almak yeterlidir. O yüzden konu geldiği için söylüyorum. Hatırlamakta yarar var. Ben iki bin dört yılında Kiev'in Maydan diye adlandırılan o meydanında oğlum Özgür Zentürk'le beraber, ki o da sonradan gazeteci, başarılı bir gazeteci oldu, görev yaptım. O sırada Turuncu Devrim diye adlandırılan, Soros'un temsil ettiği ileri sürülen bir özgürleşme devrimi yaşanıyordu. Esasında doğru olabilir, Soros, Amerika, Batı bu işleri tetiklemiş olabilir ama sonuç itibariyle ben orada iki bin dört yılında, bundan tam yirmi bir yıl önce şunu gördüm. Soğuk Savaş'ın bitmesine ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasına rağmen Ukrayna halkı kendi parlamentosu ve kendi devletinin bünyesinde hala Rusya Federasyonu'nun büyük bir güç sergilemesinden rahatsızdı. Nitekim o devrim süreci belirli işte cumhurbaşkanlarının, başbakanların gelip gitmesine neden oldu. Fakat iki bin on dört yılında, iki bin on dört yılında halk artık daha fazla dayanamadı. Çünkü iş başındaki e, Rusya e, yanlısı e, Viktor Yanukovych denilen bir cumhurbaşkanı hem Rusya'nın valisi, genel valisi gibi görev yapıyordu, hem de müthiş bir yolsuzluk, büyük bir hırsızlık, tıpkı Putin'in oligarkları gibi kendisine bağlı bir oligark grubuyla Donbas'ın madenleri, çelik endüstrisini, şunu bunu yiye yiye bir hal olarak ve Ukrayna halkını da fakirliğe mahkum ederek yaşamayı devam ediyorlardı. İşte o Maydan olayı bundan patlak verdi. Ve Maydan'da büyük olaylar patlak verdi. İşte Rusya'dan gelen özel istihbaratçılar insan öldürdüler falan. Olmadı. Viktor Yanukovych ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Putin çıldırdı ve Ukrayna'ya savaş ilan etti. Yani bugün hala da ben ekranlarda görüyorum. Sanki Ukrayna Savaşı iki bin yirmi iki yılında başlamış gibi konuşup ahkam kesen adamlar var. Hayır.
Ukrayna Savaşı iki bin on dört yılında Şubat ayında Viktor Yanukovych isimli boğazına kadar yolsuzluk ve rüşvete yüklenmiş, hatta kaçarken bavulunda beş milyon dolar kaçırdığı görüntülenmiş bir adamın Rusya'ya sığınması, kaçmasından hemen sonra Rusya'nın hepinizin canını okuyacağım diye savaş ilan etmesiyle başladı. Savaş örtülü bir savaş olarak başladı. Rus etnik grupların yoğun yaşadığı coğrafyalara milis sızdırıldı. Rusya'nın özel kuvvetler komutanlığına bağlı savaşçılar, özel yeşil kıyafetler, hatta o zaman böyle e, yeşil adamlar deniliyordu. İçeri girdiler ve savaşta Donbas'ta ve işte Luhansk, Donetsk'te e, ülke topraklarının yaklaşık yüzde yirmisini kopardılar. Kırım'ı işgal ettiler, ilhak ettiler. iki bin on dörtte oldu bu. Şimdi Marco Rubio diye bir Amerikan Dışişleri Bakanı var. O bütün bunları unutmuş vaziyette. Belki de bilmiyor adam. Gerçekten. Çünkü kendinden menkul bir yorumla ortaya çıktı. Yani e, Fox News'dan Sean Hannity'nin sorularını cevaplayan Rubio söyleşinin başında şunları söyledi arkadaşlar. Bence geçen cuma günü hakkında anlaşılması gereken önemli bir şey geçen cuma değil. Yani o cuma günü büyük terbiyesizlik yaptılar ya Zelenski'ye veya onu söylüyor. Ona yol açan her şey, Başkan Trump'ın bunu uzun süren çıkmaza girmiş bir çatışma olarak gördüğü başından beri çok açıktı. Ve açıkçası bu nükleer güçler arasında, dikkat edin, nükleer güçler arasında bir vekalet savaşı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni buraya koyuyor, Rusya'yı buraya koyuyor. Diyor ki Marco Rubio, bu Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında bir vekalet savaşı. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya yardım ediyor ve Rusya ve bunun sona ermesi gerekiyor. Bu iş, ikinci işgalin, yani iki bin yirmi ikideki işgalin kırk günlük bir savaştan sonra hüsranla sonuçlanıp sonra dönüp dolaşıp Donbas üzerinden Ukrayna'ya saldırıp bir başka hüsranla karşılaşan Rusya'nın son iki yıldır söylediği laf.
Başarısızlığına bir şekilde çözüm bulmaya çalışırken Rusya bu lafa sarıldı. Dedi ki bu benim Ukrayna ile savaşım değil dedi. Niye? E sen saldırmadın mı Ukrayna'ya? Ne zaman saldırdın sen Ukrayna'ya? iki bin yirmi ikide mi? Hayır. iki bin on dörtte. O zaman Amerika var mıydı ortalıkta? Amerika herhangi bir kişiye, herhangi bir gruba Rusya ile savaş dedi mi? Yok. Sen saldırdın Rusya'ya. Sonra baktı ki bir türlü yenemiyor. Diyor, dedi ki bu esasında bir vekil savaşa döndü. Biz bakmayın dedi, Ukrayna gibi gözüküyor ama biz Amerika ile savaşıyoruz. Amerika ile savaştığımız için bütün bunlar yaşanıyor dedi. Bu Putin ve arkadaşlarının iki yıllık öyküsü. Ve şimdi Amerikan Dışişleri Bakanı Batı'ya satıyor, ihanet ediyor ve bu lafla Putin'e meşruiyet kazandırıyor. Putin diyor ki şimdi, e gördünüz, Amerikalı itiraf etti bana savaş açtığını. Bu bir itiraf. Olmayan bir savaşın itirafı. Geri zekalı. Rusya'nın saldırgan e, Amerika Birleşik Devletleri falan ve hiç kimse bunu sona erdirmek için bir fikre veya plana sahip değil. Ukraynalıların şimdiye kadarki planı ve Capitol Hill'deki, kongredeki müttefikleri ve diğer ülkelerde konuştuğumuz insanlar e, onlara ihtiyaç duydukları kadarını gerektiği kadar uzun süre vermeye devam etmeyi düşünüyor. Bu bir strateji değil ve böyle saçmalıyor. Zaten başında saçmalamış. Hemen atladı Dimitri Peskov. Bırakır mı abicim? Adam bin yılın Kremlin sözcüsü. Ee, Rubio'nun değerlendirmesine katılıyoruz. Rusya'nın savaşın Rusya ile Amerika öncülüğündeki kolektif Batı arasındaki bir çatışma olduğunu birçok kez dile getirmiştik diyor. Biz buna katılabiliriz ve katılmak istiyoruz ve katılıyoruz. Durum bu. Bunu defalarca söyledik. Bunun aslında Rusya ile kolektif Batı arasındaki bir çatışma olduğunu söyledik. Ve kolektif Batı'nın ana ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bu nedenle Başkanımız ve Dışişleri Bakanımızın defalarca dile getirdiği pozisyonla kesinlikle uyumludur. Bunu defalarca söyledik ve evet bu çatışmayı ve bu savaşı durdurmanın zamanının geldiği konusunda hemfikiriz diyor. Ya bak, Bir barışı yakalamaya çalışma var. Ukrayna'yı bile satabilirsin. Değil mi? Yani bu yolda satıyorsun Ukrayna'yı. Bari kendini satma ya. Artık iyice zincirleri koptu bunların. Kendini satıyor adam. Marco Rubio'nun bu açıklaması Amerika'nın satışıdır. Hoşça kalın.